Geçen hafta Adana'da HÜDA PAR Adana İl Başkanlığı'nda bir müptezel, bir cani elinde bıçakla beraber HÜDA PAR Adana İl Başkanlığı'nı basıyor. Ve ardından da Salih Demir'le Sacit Pişkin kardeşimin namazdayken, altını çiziyorum, namazdayken bıçaklıyor onları ve Sacit kardeşim şehit oluyor, hayatını kaybediyor. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Bütün HÜDA PAR ailesine başsağlığı diliyorum. Sacit kardeşimin çok güzel videoları vardı sosyal medyada. Ben uzun zamandır o sosyal medyadan videoları bazı arkadaşlar gönderiyorlardı bana ve onları izliyordum. Tam bir mücahit. Şehit oldu. Olayın içeriğini konuşacağız ama ben sonunu söyleyeyim size. Şehit oldu Sacit ve Sacit'in o şehadet fotoğrafını gördüm. Tabuttaki fotoğrafını gördüm ve kendi kendime dedim ki bu Sacit ömrü boyunca Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele eden, hayır kurumlarında sırtında kapı kapı hem yurt içinde hem yurt dışında, Suriye bölgesinde, Afrin bölgesinde, Afrika'da, yine yurt içinde, Diyarbakır'da, Adana'da, her tarafta Allah rızasını kazanmak için kapı kapı gezip yardımlar dağıtan, kumanyalar dağıtan, insanlara selam veren, onların derdiyle dertlenen Müslüman bir adamdı. O kadar güzel çalışmalar yapıyordu ki şehadet haberini duyduğum zaman kendi kendime şunu söyledim. Böyle güzel bir insana yatakta can vermek ayıp olurdu, yakışmazdı. Onun için Allah ona şehadet mertebesi nasip etti. Namazdayken şehadet şerbetini içti Sacit. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun Sacit kardeşimin. Hatta Sacit'in sosyal medyada dönen videoları var. Aradan izleyin onları. Yatırım yapın diyordu, yatırım. Arabaya, eve, arsaya, dolara, dövize değil. Ahirete yatırım yapın. Hayır hasenat işleyin. Namazlarınızı eda edin. Yetimlerin saçlarını okşayın. Elinizdekileri ihtiyacı olanla bölüşün. Allah için mücadele edin. Bunların hepsi yarına yatırımdır. Karşılıklarını da kat'i bir şekilde yüksekten alacaksınız. Kaybetme riskiniz yok diye çok güzel videoları vardı. Allah onları ömrüne bereket etsin inşallah Sacit'in. Sacit hayatını kaybetti ve bir video düştü önümüze. HÜDA PAR Genel Başkanı'nın şu fotoğrafı. Şu iki çocuk Sacit'in yetimleri ve Zekeriya Bey bir baba gibi onları kucakladı, saçlarını okşadı ve onlarla beraber o acıyı, o hüznü paylaştı etrafındaki herkesle beraber. Şimdi size bir şey soracağım. Seçim arefesinde ortalığı ayağa kaldıran altılı masa mensupları, Sinan Ateş cinayeti üzerinden ortalığı ayağa kaldıranlar, bir siyasi partinin il başkan yardımcısını namazdayken bir cani il başkanlığını basıp birini yaralıyor, öbürünü şehit ediyor. Hiçbir muhalefet partisinden kalkıp da bu çocuklarla alakalı tek bir açıklama gördünüz mü? Veyahut da da o altılı masa mensupları, hani devamlı zırt pırt gidiyorlardı ya Bursa'da Sinan Ateş'in hanımını ziyaret ediyorlar, evini ziyaret ediyorlar, mezarını ziyaret ediyorlar. Bir tanesi ne Ekrem İmamoğlu, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne Meral Akşener, ne Ahmet Davutoğlu, ne bilmem Saadet Partisi'nin temeli bilmem nesi, şusu busu, hiçbir tanesi Sinan Ateş'in evlatlarını şu samimiyetle sarılıp kucaklayıp Onların acısını ciğerine akıttı mı? Yok. Niye? Çünkü ortada samimiyet yok. İstanbul'da İyi Parti'nin il başkanlığına Merter'de yan tarafta hırsızlık yapmaya, bir inşaata hırsızlık yapmaya giren hırsızlara ateş eden güvenlik görevlisinin bir tane mermisi il başkanlığının camına değdi İyi Parti'nin. Meral Akşener kurşunları alıp kürsüden masalara, millete, kameralara fırlattı onları. İl başkanlığımızı kurşunladılar, il başkanlığımıza böyle siyaset mi olur diye. Adana İl Başkanlığı'nda eli bıçaklı bir cani Hüdapar'ın il başkanlığını bastı. Siz gördünüz mü o ortalığı ayağa kaldıran siyasi partilerden, parti liderlerinden bir kelime? Peki bu olayın içerisindeki görmemiz gereken noktalardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Hani bizim başka alemlerden farkımız budur diyor ya şair. İşte Hüdapar'daki kardeşlerimizin başka siyasi partilerden farkı budur. Hüdapar'ın her il başkanlığında ve ilçe başkanlığında mescit var. İl başkanlığını basan adam yemek yerken, çay içerken veyahut da da eğlence yaparken bulmadı Hüdapar'ın mensuplarını, teşkilat mensuplarını. Namazdayken yakaladı onları. Parti binasında mescit bulunduran bir Hüdapar'dan bahsediyoruz. Ama bizim Cumhur İttifakı'ndaki bazı dostlar Hüdapar'ı terörle, işte bilmem Hizbullah'mış, cartmış, curtmuş, onunla eşdeğer tutmaya başlıyor. Bu adamlar siyaset yapmak için siyaset yapmıyorlar. Bu adamlar Müslümanlığını yaşayabilmek için siyaset yapıyorlar. Konforlu, rahat bir şekilde yaşayabilmek için. Onun için siyaset yapıyorlar. Adamların derdi oy almak, şunu bunu yapmak değil. Kulluklarını yapabilmek ve özgür bir şekilde hiç kimsenin kısıtlaması, müdahalesi olmadan kulluklarını yerine getirebilmek için mücadele ediyorlar. Bilmiyorum, ben bazen kendime de diyorum. Kendim için de dua ederken diyorum ki ya Rabbi, yatakta bize can vermek yakışmaz. Senin mücadelen üzerine bizim emaneti teslim al bizden. Metin abi öyle söylüyordu. Beşir Derneği'nin, Beşir Arama Kurtarma ekibinin başındaki Metin abi. Bütün arkadaşlarına diyordu ki arkadaşlar yedi yirmi dört Allah için gayret edin. Azrail emaneti teslim almaya geldiği gün sizi Allah için iş yapmak üzereyken yakalasın sizi diyordu. Allah duasını kabul etti. Kahramanmaraş'ta depremde enkazın üzerinde kalp krizi geçirdi. Orada hayatını kaybetti. Allah rızası için gayret ederken emanetini teslim etti. Allah'ım bize de öyle ölümler nasip eyle. Allah rızası doğrultusunda çalışırken, gayret ederken emaneti sahibine teslim etmeyi Allah bize nasip etsin. Yatakta ölmek. Halid bin Velid'i bilirsiniz. Halid bin Velid hayatı boyunca katıldığı hiçbir savaşı kaybetmedi. İlk dönem Allah Resulü'nün karşısında savaştı. Orada da kaybetmedi. Sonra İslam'la şereflendi. İslam'ın büyük komutanlarından oldu ve vücudunda doğru düzgün sağlam yer kalmamıştı savaşlardaki kılıç yaralarından dolayı. Halid bin Velid ömrünü savaş meydanlarında geçirmişti. Hasta ve yaşlı halde yatağında ağlıyor. Yanındakiler, ailesindekiler gelip diyorlar ki ona, ya Halid, Sen Allah Resulü ile beraber gazada bulunmuş, gazi olmuş, ömrünü Allah rızası doğrultusunda harcamış bir sahabesin. Sen ölümden mi korkuyorsun, sen niye ağlıyorsun deyince Halid bin Velid ben ona ağlamıyorum diyor. Ömrüm savaş meydanlarında geçti. Yatakta can vermeye utanıyorum diyordu. Onun için emaneti teslim ederken Sacit Allah yolunda mücadele ederken emanetini teslim etti. İki yetim bıraktı bize. Zekeriya Bey de o iki yetimi tam yüreğinin ortasına yerleştirdi. Ama bu ülkede siyasi partiye yok camına taş atıldı, yok bilmem oradan kurşun geldi, yok bilmem şu oldu diye ortalığı ayağa kaldıran, televizyon kanallarından, sosyal medyalardan günlerce bunun muhabbetini yapanlar Hüdapar'ın il başkanlığına saldırı düzenlendi. Hepsi üç maymunu oynuyor. Kimse görmüyor, duymuyor, konuşmuyor. Ama Allah her şeyi görüyor. Bu dava şehitlerin omuzlarında yükselen davadır. Onun için Hüdapar şu anda hüzünlüdür. Yas evidir Hüdapar'ın olduğu her yer. Ama hiçbir tanesi üzgün değil. Hüzünlü ama üzgün değil. Çünkü biliyorlar ki peygamberlikten sonra en büyük mertebe şehadet mertebesidir. Ve Sacit o mertebeye abdestli namazdayken, secdedeyken ulaştı. Onu katleden insanlara bile yardım etti Sacit. Mevzu, mevzu Adana'da birileri böyle torbacılık, uyuşturuculuk, bir sürü arkadaşımla aradım, konuştum. Hani olayın gerçeği nedir, ne değildir diye. Hüdapar o Adana bölgesindeki Kürt çocuklarımıza, evlatlarımıza Kur'an eğitimleri organize ediyor. Onlara devamlı ziyaret ediyor. Sohbetler, kitap okumalar, küçük vakıf çalışmaları yapıyorlardı. Yani uyuşturucu batağının kenarında dolaşan çocukları çekip oradan alıyorlardı. Birileri de birkaç kere bunları uyardı. Hani bizim burada bir tezgahımız var, bizim burada bir sistemimiz var. Bu sisteme çok fazla müdahale etmeyin, bizi de sıkıştırmayın diye. Ama Hüdapar'daki oradaki arkadaşlar, bir de bunların vakıfları var. O vakıf üstünden yapıyorlar o çalışmaları. O vakfa gözdağı vermek için bir cani, bir uyuşturucu müptelası geldi. Namazdayken Sacit'i şehit etti. Salih abi de onu da yaraladı namazdayken. Peki Hüdapar döner mi yolundan? Hüdapar bırakır mı mücadeleyi? Hı hı. Göreceksiniz. Önümüzdeki günlerde hani diyor ya Sezai Karakoç, yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır diye. Biz şehitler vere vere büyüyoruz. Göreceksiniz. Önümüzdeki süreçte Hüdapar'a birçok genç ilgi duymaya başlayacak. Hüdapar'ın vakıf çalışmalarına katılacak. Adana'daki birçok genç Hüdapar'la tanışacak. Onlarla beraber mücadele edecek. Göreceksiniz. Şehitler verdikçe daha da büyüyeceğiz. Daha da büyüyeceğiz. Aliye diyor ya, bizi diyor toprağa gömdüler. Ama unuttukları şey biz tohumuz. Bizi toprağa gömersin. Sen Sacit'i toprağa gömersin. Sacit tohumdur.
Sacit oradan on filiz verir, yirmi filiz verir. Bir Ömer Halis Demir'i şehit ettiler on beş Temmuz akşamında. on beş Temmuz'dan sonraki on iki ayda Türkiye'de doğan dokuz bin altı yüz çocuğa Ömer Halis ismi verildi. Sadece on iki ayda. Şu ana kadar herhalde o rakam bir yüz bini bulmuştur. Sen bir Ömer Halis şehit ettin. Bu ülke beş altı senede yüz bin Ömer Halis yetiştirdi yerine. Anladınız? Onun için yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Allah'a sırtımızı yaslamışız. Bazen şimdi gurbetçiler diyor ya, abi bize çok hakaret ediyorlar. Kardeş, sadece sana hakaret etmiyorlar. Bu ülkede katledilen, şehit edilen insanlara bile hakaret eden müptezeller, aşağılık, esfele safilinden daha da aşağılık olan insanlar var. Solcu gazetesinin okurlarından bir tanesi. HÜDA PAR Adana İl Başkanlığı'na saldırı düzenlendi. Saldırıda HÜDA PAR İl Başkanı Salih Demir ağır yaralandı. İl Genel Sekreteri Sacit Pişkin hayatını kaybetti. Bu haberi alıntılayan Solcu gazetesinin takipçilerinden bir tanesinin yazdığı: tüh, daha fazla olmadığından emin miyiz? Yine bir başka hesaptan, oh bu gece mutlu uyuyacağız. Ülkede hala vatan evlatları varmış. Böyle yazıyorlar. Öbürü de diyor ki, Piko diye bir hesap. Sıkıntı yok dostlar, ufak bir sinir harbiyle saldırmış bulunduk. Arayan soran herkese teşekkürler. Öbürü de yazmış ki, Salih Demir'i niye öldüremediniz lan itoğlu itler? Bu kadar mı adamsınız siz? Öbürünü şehit ettiniz, diğerini niye yapamadınız diye. İşte biz bunlarla mücadele ediyoruz. Ve cehennem buz tutana kadar da bunlarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu dava Allah'ın davasıdır. Bu dava hak davadır. Ve bu işin sonunda la galibe illallah.